Evet, design patternlere geldik. Başlı başına bir konudur. Öncelikle onu size söyleyeyim. Yani alıp ayrı bir ders olarak bunu işleyebilirsiniz. Ki bazı üniversitelerde arkadaşlar ayrı bir ders olarak bu okutuluyor. Ama internetten de sizler de bu dersi öğrenebilirsiniz. Bizim şu müfredatımızda şu anda böyle bir ders yok. İleride umarım açılır. Nerede çıkacak bu karşımıza? Arkadaşlar yazılım konusu duran bir konu değil. Hep gelişiyor, gelişiyor, gelişiyor. Ve arkadaşlar çeşitli yazılım tasarımlar ortaya çıkıyor. Yani insanlar diyorlar ki bakın böyle bir tasarım yaparsanız şu, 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 şu sorunları daha kolay şekilde halledebilirsiniz. Size arkadaşlar esnek bir yapı sağlıyor. Yeniden kullanılabilirliği sağlıyor arkadaşlar. Ve tabii ki bunlar cidden güzel, başarılı çözümler. İşte bu başarılı çözümleri arkadaşlar siz de kendi yazılımlarınızda kullanabilirsiniz. Yani sonuçta bu hazır kalıp bu arkadaşlar. Hazır yazılmış bir kod parçası, öyle diyelim. O kod parçasını alıyorsunuz arkadaşlar. İçerine artık kodları yazmaya başlıyorsunuz. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Yani design pattern yanlış anlaşılmasın burada. Ortada bir şablon var. Kod şablonu var. O kod şablonu için arkadaşlar kodlarınızı yazmalısınız. O kod şablonu çalışan bir şey değil. Ama ortada bir sorunu çözecek arkadaşlar bir yapı var. O yapıyı kullanarak o sorununu halletmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Özellikle nesneye dayalı programlama tasarım desenleri sınıf ve nesneler arasındaki arkadaşlar ilişkileri en iyi şekilde nasıl olmaları gerektiğini açıklayan bir yöntem. Yani sınıflarınıza ve nesneleriniz arasındaki ilişkileri arkadaşlar bu tasarım desenleri sayesinde yönetebiliyorsunuz. Yazılım tasarım desenlerini arkadaşlar bir algoritma olarak düşünmeyin kesinlikle. Bunun yine altını çiziyorum. Tabii şimdi ben tasarım desenlerini alıp arkadaşlar burada başlı başına işleyemem. Ama şöyle arkadaşlar en azından birkaç tanesini size göstereyim burada. Kaça ayrılırlar, ne olur? Yani genel bilgi vermiş olacağım arkadaşlar. Burada özellikle internet üzerinden araştırma yapıp arkadaşlar çok daha güzel örneklere de kavuşabilirsiniz. Tasarım desenleri arkadaşlar 3'e ayrılmışlar. Yaratıcı tasarım desenleri, yapısal ve davranışsal tasarım desenleri olmak üzere. Burada ben şu adresi de önermişim. Umarım adres yaşıyordur arkadaşlar. Bakalım biz de. Evet, yaşıyor. Çok güzel. Arkadaşlar tasarım desenleri sitesinde Java için yapılmış tasarım desenlerini bulabilirsiniz arkadaşlar. Burada tasarım desen nedir? Tarihçesi nedir?
Yapıları. Burada arkadaşlar evet ulaştık. Java ile yazılmış kodlar. Önce UML sınıfını görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın UML kodu. Tek nesne. Bir şeyden tek nesne üretmek istiyorsunuz. Neymiş arkadaşlar bu? Singleton. Çok temel bir tasarım desenidir. Yani tek nesneniz olsun. Başka olmasın. Ondan ikinci bir tane yaratamayın. Tek nesne. New ile tek nesne yaratabilir. Herkesin aklına çeşitli cevaplar geldi. Bakalım. Her şeyini göreceğiz şimdi bakın. Bir arkadaşlar şuradan tek nesne dedik. Tek nesne metodu var. Nesne al metodu var arkadaşlar. Burada bir Java kodu var arkadaşlar. Java'yı da gördük zaten. Tek nesne oluşturuyorum. Bakın private static tek nesne, new tek nesne. Arkadaşlar statik olduğu için ne olur? Sadece tek nesne oluşturabilirsiniz. İkinciyi arkadaşlar oluşturmaya kalktığınızda şu tek nesne hata verir arkadaşlar. Burada tek nesne constructor var. Tek nesne sınıfının nesnesi bellekte oluşturuldu. Burada arkadaşlar tek nesneyi al var. Tek nesneyi return etti. Yani kendisini return etti. Burada arkadaşlar kullanıcı get kullanıcı ismi ve şifresi bilgilerini döndüren bir tek nesne yaratmış arkadaşlar. Bu tek kullanıcılar arkadaşlar bir sistem için tahminim. Burada ne varmış? Burada tek nesnenin nasıl kullanıldığını gösteriyor arkadaşlar. Burada bir string kullanıcı ismi. Nesne al kullanıcı ismini alıyor arkadaşlar. Burada tek nesne al dediğiniz bakın kullanıcı adını almış. Şifreyi almış ve ekranda göstermiş arkadaşlar. Ekran çıktısını da buraya koymuş şu şekilde diye. Evet, bu şekilde tüm bakın bu birinci problemimizdi. İkinci probleme geçtiğimizde bakın şu sol taraftan geçebiliyormuşuz. Fabrika yordamına geçtik arkadaşlar. Sonra soyut fabrika, sonra kopya nesne, sonra kurucu nesne. Hepsinin arkadaşlar burada UML tasarımlarını, Java kodlarını bulabilirsiniz arkadaşlar. Burada örnek bir çalışma kodu. Burada diğer bir kod arkadaşlar. Ve bu şekilde gidiyor. Arkadaşlar her şey bakın buradan başlıyor. Bir UML sınıfıyla başlıyor. O hariç yapısal tasarım desenleri, adaptör, ağaç yapısı, dekorasyon, hafif ağırlık, köprü, ön yüz, özdeş nesne ve arkadaşlar davranışsal olanlar.
Arabulucu, durum, gözlemci, hatırlayıcı, kalıp yordam, komut, sorumluluk zinciri, strateji, yorumlayıcı, ziyaretçi gibi. Ben arkadaşlar sadece birincisini anlattım. Artık bunları size bırakıyorum arkadaşlar. Bunların benzerlerini çok rahat şekilde C Sharp'ta yazabilirsiniz. C Sharp'ta da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi bir yazılımcının karşılaştığı bir problem için arkadaşlar hazır kullandığı kalıplardır tasarım desenleri. Herkese bol kodlu günler diliyorum arkadaşlar.